İngiltere'nin başkenti Londra'da metro çalışanları bir ay içinde ikinci kez greve gitti. Metronun on iki Eylül'den itibaren geceleri de hizmet vermeye başlayacak olmasını protesto için trenlerin durduğu kentte günlük hayat büyük ölçüde aksadı. Sendika temsilcileri işçilere teklif edilen yeni çalışma koşullarını kabul etmeyeceklerini belirtiyor.
It's not an
Bu parayla ilgili bir konu değil, adalet ve izin için kaliteli zaman ayrılmasıyla ilgili. Raylı sistem çalışmadığı zamanlarda trafiğin durduğu ve diğer toplu taşıma araçlarının yetersiz kaldığı Londra'da dün de insanların gidecekleri yere varmak için yürümekten başka çaresi yoktu.
All the buses are packed.
Bütün otobüsler tıklım tıklım. Piccadilly'den Paddington istasyonuna kadar kırk dört dakika yürüyeceğim. Otobüse binmek mümkün değil. Çünkü durup kapılarını bile açmıyorlar.
Not stop, they not open the doors. It's bad. It's very inconvenient.
Beş gündür Londra'dayım ve sizin bu iş bırakma eyleminizden dolayı seyahatimi kısa kesiyorum. Camden'a bütün yolu geri dönemem. Bu yüzden şehrinizde para harcamayacağım. Bunun turistler için gerçekten rahatsız edici olduğunu ve böyle bir şeyin Amerika Birleşik Devletleri'nde hiç yaşanmayacağını düşünüyorum. Euronews muhabiri Ali Heratpir Londra'dan izlenimlerini aktarıyor.
طرح فعالیت بیست و چهار ساعته متروی لندن از ماه
Bu sendikaların Londra metrosu için önümüzdeki ay planlanan gece servisine karşı ikinci tepkileri.
چهار برای سومین بار روبرو شده. مشخص نیست که اختلاف بر سر تغییر شیفت کاری کارکنان مترو تا چه زمانی به طول خواهد انجامید و آیا بار دیگر به زودی پایتخت شلوغ بریتانیا با چنین اعتصابی مواجه خواهد بود یا خیر.
Bununla ilgili tartışmaların ne kadar süreceği ve İngiltere'nin başkentinde kalabalıkların tekrar ne zaman yürümek zorunda kalacağı ise çok net değil.
علی خردپیر، euronews، لندن.